Arkadaşlar bunlar yeni eşe atılmış bir çift. Kafeste büyük kavga var. Yuvalığa kaçtı erkek ama orada bile kavga devam ediyor. Burada dişi daha büyük, bir yaşına yakın neredeyse. Ve yanına yeni konulan erkeği böyle kafeste sürekli koşturuyor. Erkek yenilgiyi tamamen kabul etmiş durumda. Oo, dişi perişan ediyor onu. Erkek köşeye, yemliğin altına kaçtı, oraya gizlenmeye çalışıyor. Erkek kuşun çaresizliğini gözlerinden okuyabilirsiniz. Hiç yukarıya bile çıkarmıyor dişi onu. Tüneklere bile çıkamıyor erkek. Hint bülbülleri özellikle daha önce yanında eşi olan Hint bülbülleri. O bu arada çok feci yakaladı az önce yine erkeği. Yanında eşi olan Hint bülbülleri özellikle böyle yeni bir kuş koyduğunuz zaman yanında bu şekilde çok saldırgan davranabiliyor. Bu kavgalar 2-3 gün boyunca sürebilir. Ama sonunda anlaşacaklardır. Böyle bir durumda sadece birbirlerine çok zarar verdiklerini görürseniz, işte tüyünü çok fazla yolma ya da bir tarafını kanatma olabilir. Ancak o zaman ayırın. Ama ilk başta bu kavgalar olağandır. Özellikle dediğim gibi böyle daha önce eşli olan kuşlarda kavgalar olağandır. Sonra alışacaklar birbirlerine.